Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, şu an sessiz konuşamıyorum. Bugün sizlerle birlikte hashtag 2 kışkırtma. Ben bu sefer Ecrin ablama yapacağım. Ve şu an YouTube'dan habersiz gidiyor. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar bu arada ben Razı diyeyim. Telefonla çıkmak bıkmak zor olur. Hadi o zaman geçelim. Böyle Galatasaraylı olanlar abone, like, yorum atsın. Yorumlar kapalı olabilir. Bir de gitmiş elbiselerle uyumuş. Hadi şimdi o zaman başlayalım.
Esile sen misin?
Hayır.
Geç şuradan, zaten sabah zaten okula gideceğim 8:20'de.
Tamam ben gidiyorum. Tamam hadi gidiyorum.
Beni uyandırıyorsan sabah gideceğim. Anne!
Kışkırtma!
Ne yapıyorsun? Sen YouTube'a habersiz mi girdin?
Evet.
Bu ne ya? Niye giriyorsun habersiz?
Kışkırtma yaptım.
Devam etme sakın. Al kapat.
Ne?
Git sen de.
Üf, tamam kapattım. İyi ben telefonla oynayayım. Bir tane oyun vardı. Onun adı neydi ya? Bakayım bari.
Kulak açıldı ya.
Git başkalarına yap. Evet arkadaşlar, şu an Ecrin ablam çıldırdı. Şu an gidiyoruz oraya. Vuracağız. Arkadaşlar kışkırtma geliyor, kışkırtma.
Esra! Yapma yapma. Esra!
<laughs>
Ne yapıyorsun? Kumbara patlak orada patlatmışsın.
Evet.
Niye? Niye paraları çıkarttın? Kapat şu kamerayı.
Kapattım.
Niye yapıyorsun öyle? Niye yapıyorsun?
Bilmiyorum.
Paraları ne yaptın?
Kumbaramı attım.
25 kuruş kalmış orada.
Kumbaramı attım.
Bak Esra, bu şakaysa söyle.
Şaka değil.
O kumbaranı patlatacağım, paraları hepsini de alacağım.
Ben kumbaramı bantladım her yerine.
Ben kumbarama patlatacağım.
Evet.
Kapat ya.
Tamam, kapattım.
Arkadaşlar Esra bana kışkırtma yaptı. Onu yapacak arkadaşlar. Yakında gelecek. Görüşmek üzere. Lütfen bir abone bakın, beni uyandırdı.